Dünyanın en müthiş ikilisi oldu bunlar. Uç kısımlara keratin oil sürdüm. Dipten uca da saç toniğini sıktım. Bakar mısınız? Gün ışığında bu şekilde. Size söylemiştim ama bunların ikisi çok güzel bir ikili olacak arkadaşlar. Kesinlikle keratin oil'ı stoklayın. Üstüne tonik gelince onu da stoklayacaksınız dedim ve haklı çıktım. Şuna bakar mısınız? Bir haftadır ürün kullanmıyorum demiştim size ve saçlarım keçe gibiydi. Boyalı olduğu için keçe gibi olması gayet normaldi. Ama bebek saçından farksız biliyor musunuz? Yani keşke dokunabilseniz, keşke böyle hepinize ulaşabilsem, böyle yakından bakabilseniz. Dünyanın en iyi ikilisi. O yüzden kesinlikle şimdi bu iki al bir öde varken bunu stoklayın. Keratin oil yoksa keratin oil yanına ekleyin. Şu kadarcık güveniyorsanız gidin bundan stoklayın arkadaşlar. Çünkü saçlarınızı gerçekten bebek gibi yapıyor ikisi. Muadili yok, öyle söyleyeyim. Yani içerisinde kullanılan meyvelerden ham maddelere kadar hiçbir şekilde muadili olduğunu düşünmüyorum. Şuna bakar mısınız ya? Keratin yağı ile birlikte o kadar güzel etkileşime geçiyor ki birbirlerinin tamamlayıcısı gibi oldular. Bayıldım gerçekten ya. Şimdi tekrar linkini bırakıyorum. Mutlaka iki al bir öde varken sepetinize iki tane ekliyorsunuz. Bir tanesinin parasını ödüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.